Perspektif programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi ekonomist Güldem Atabay ile beraber ekonomi gündemini makaleler, raporlar üzerinden yorumlamak için buradayız ama bugün özel bir bölümle bir aradayız. Bugün Para Politikası Kurulu toplantısı vardı ve Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Piyasalarda bir bakıma konsensus vardı. Herkes iki yüz elli baz puanlık bir artış ve yüzde kırk beş seviyesine gelmesini beklediği bir politika faizi vardı. Tam da böyle oldu. Güldem Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar Sinan Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Az önce dediğim gibi piyasaların beklediği şekilde bir faiz artışı oldu. Ama sanırım bugün daha fazla konuşmamız gereken konu metinde ileriye dönük olarak verilen mesajdı, değil mi?
Evet, ya, ya iki yüz elli baz puan, hani son dakikada biraz daha fazla yapar mı yapmaz mı tartışmaları vardı. Bu nereden kaynaklandı? Hem biraz Erkan'ın, e, başkanlıkla ilgili son tartışmalar, e, eşliğinde kaynaklandı. Ama tabii asıl ekonomik nedenleri enflasyonist baskılar açısından biraz daha acaba Merkez Bankası'nın temel senaryosundan uzaklaştırıcı olaylar mı vardı? Son dönemde tartışması vardı. Tabii bunun da başına ne geliyor? Ee, en başında, e, hem, e, işte Kızıldeniz olayları eşliğinde diyeyim, e, taşıma maliyetlerinin artması ki henüz daha yansıması sınırlı. Ama asıl Aralık bütçesini gördük ve hiçbir mali sıkılık olmadığı, hani mali sıkılaştırmanın olmadığı yerde parasal sıkılaştırma yeterli kalabilecek mi? E, endişeleri vardı. E, ama Merkez Bankası mesajını net vermişti. Hani iki adım daha oradan sonra da ben duracağım diye. Şimdi bugünkü metne de bakınca dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine ulaşıldığını açıkça söylüyor. Bu düzey gerektiği müddetçe sürdürülecek diyor. Ee, arkasından da diyor ki, e, tahmin aralığına yakınsana kadar, e, ana eğilimde belirli bir gün düşüş olana kadar buralarda kalacak, yani yüzde kırk beşte kalacak ve hani aşağı indirmekten hiç bahsetmemekle birlikte enflasyon görünümü üzerinde belirgin ve kalıcı riskler oluşması durumunda parasal sıkılık gözden geçirilecektir diyor. Yani biraz daha sıkılaştırmayı düşünebiliriz diyor. Enflasyon için söylediği şeylerde yurt içi talebin mevcut seviyesi, hizmet fiyatlarının katılığı ve jeopolitik riskler enflasyon baskılarını canlı tutmaktadır diyor. Şimdi ben bütün bu metinden şunu anlıyorum. Ben yüzde kırk beşi getirdim. Burada tutacağım. E, muhtemelen piyasanın beklediğinden daha uzun burada tutacağım. Çünkü arttırmak da istemiyorum. E, ama baskılar var ve bu baskıların, e, eridiğini görerek muhtemelen yerel seçimden sonra sıkı, daha sıkı bir maliye politikası göreceğiz. Jeopolitik risklerde biraz düşüş olur mu? E, onu kollayacak. Bunlara bakarak hani yüzde kırk beş böyle konuşulduğu gibi yaz ortası, yaz sonu gibi belki de faiz indirimleri başlamayacak. Biraz daha uzun kırk beşte tutacak. E, faiz arttırmamak için daha fazla ve önünü o şekilde net görmeye çalışacak bence.
Ben öyle yorumluyorum.
Peki sizin ekonomideki son gelişmeler, işte önümüzde seçim var, küresel piyasalarda yaşananlar var. Merkez Bankası'nın böyle bir yaklaşımı var. Sizce bu başarılı olabilir mi? Yani Merkez Bankası'nın daha fazla faiz arttırmaya yönelik olarak bir gerek iç ekonomideki gelişmelerden gerekse küresel ekonomide yaşanan gelişmelerden bir baskı oluşabilir mi?
Oluşabilir. Ee, yani şeyi görebiliyoruz. Merkez Bankası'nın yayınladığı piyasa katılımcıları anketinde bir kere yüzde otuz altı Merkez Bankası'nın beklediği sene sonu enflasyonla yakınsama yok. Herkesin genel beklentisi baz etkisi ağırlıklı bir parasal sıkılaştırma, iç talepte kısmen yavaşlama etkisiyle yüzde kırk kırk beş aralığına, kırk beş hatta civarına oturacağı sene sonunda enflasyonun. Şimdi, e, bu bile başlı başına aslında biraz daha sıkı para politikası gerektirebilir. iki bin yirmi dörtten bahsediyoruz. iki bin yirmi beş beklentileri tamamen Merkez Bankası'nın beklentisi olan yüzde on dört on beşler seviyesinden çok uzakta. yüzde yirmi beşler otuzlar aralığında bir yerde seyrediyor. Dolayısıyla hani bir ek sıkılaştırma gelebilir. Ek sıkılaştırmanın gereği aynı zamanda şu anda öngöremiyoruz. Bir şeyler olacak biliyoruz ama yerel seçimler sürecinde eğer seçimler iktidar açısından bir olay değilse, ki ben ona çok da katılmıyorum. İstanbul'u almak, e, isteği çok yoğun. Bir takım harcamalar yapılacak. İşte, e, mesela emekli, e, maaşlarında bile böyle kademeli önce işte otuzlu bir şeyler sonra kırk, kırka çektik, oradan bakın sizi eşitledik demek bile aslında politik baskı olduğunu gösteriyor yerel seçimler dolayısıyla hükümetin üzerinde. O yüzden ben yerel seçimler ekonomik açıdan bir politikayı etkilemez, harcamaları arttırmaz diyenler var. Onlara çok fazla katılamıyorum. Ee, ha, emekli ücretlerini, emekli maaşlarını arttırmak, e, arttırmamak mı gerekiyordu? Hayır, konu o değil. Konu altını vurgulamaya çalıştığım yeterli gördüğü sandığı bir seviye üzerine iki defa ek yapmak zorunda kaldı hükümet geçtiğimiz iki hafta içinde. E, dolayısıyla hani bütçedeki açılmanın, bütçedeki harcamaların hele ki Aralık ayında işte nakit bütçeyle gerçekleşen, açıklanan merkezi bütçe arasındaki farkın piyasaya salınması herhalde enflasyona bir ivme daha verecektir bütün bunlar. O yüzden de Merkez Bankası bence bunu görmek istiyor. Ee, hem kendi hedeflerine çok yakınsamış değil, hem enflasyon için riskler canlı dediği bir metinde, e, değerlendirecektir. Hani faiz arttırmama isteğindeyse o zaman çok daha uzun süre ben, e, faiz indirimlerinin devreden ya da, e, gündeme gelmeyeceğini düşünüyorum. Bunun için de yaz ayları politika metni herhalde önemli olacak. Orada ben rahatladım, e, indirmeyi düşünebilirim mi demeye başlayacak. Yoksa sene sonuna kadar gerçekten yüzde kırk beşte tutacak. Ta ki, e, iki bin yirmi beş ile ilgili enflasyon beklentileri, e, biraz daha yüzde on dört on beş seviyesine yakınsayana kadar, ki o da çok kolay olmayacak gibi gözüküyor bence.
Peki şunu da sormak istiyorum. Son bir hafta, on güne, iki haftaya baktığımızda Merkez Bankası Başkanı üzerine yapılan çok iddialar vardı. Sonrasında tartışmalara döndü. Şu an geldiğimiz noktada işte politika faizi açıklandı. Belki enflasyon raporu döneminde de soru cevap sırasında tekrar konuşabiliriz ama bu tartışmalar önümüzdeki süreçte devam etmesini bekliyor musunuz yoksa buzdolabına mı kaldırılıyor, seçim sonrasını bekleyeceğiz? Sizin beklentiniz nedir?
Ya bu tartışmaların biteceğini ben düşünmüyorum ama dün itibariyle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir e, dolaylı bir açıklama yaptı. E, bu dolaylı açıklamasında Gaye Erkan'ın e, Merkez Bankası Başkanı'nın adını vermeden e, işte politikaların devam edeceğine dair e, mesaj verdi. Şimdi bu Gaye Hanım'ın arkasında durduğu anlamına gelmedi. Politikaların e, ben hani buradan dönüşüm yok, e, en azından öngörülebilir süreçte onun altını e, çizdi. Ama bir taraftan da e, çok da gerekli olduğunu düşünmediğim bir şekilde e, işte İran Cumhurbaşkanı'nın e, toplantısına karşılama heyetinde Gaye Erkan da vardı. Beraber bir fotoğraf da verilmiş oldu. Yani kısa vadede olay sönümlendirildi. E, ama e, şimdi Gaye Hanım'ın eğer basına çıkan iddialar doğruysa e, yönetim ya da Merkez Bankası Başkanlığı'nın faiz politikasından bahsetmiyorum. Hani orada bir ekip işi olarak devam ediyorlar. Ancak e, başka türlü bir yönetimsel hatalar yaptığını anlıyoruz. Yani anne babanın orada olması, evet çok yüksek düzey bir bürokrat, bir kadın, yeni doğum yapmış bir kadın, bebeğinin yakınlarında olması, e, orada bir özel oda ayrılması normal. E, ama anne babanın işte eğer iddialar doğruysa personel işlerine karışması son derece tartıştığımız absürt bir durum. Hani bunun olmaması gereken seviyeler. Neyi görüyoruz? Bunlar basına sızdırılıyorsa, çıkıyorsa bir şekilde e, içeride bir grup olduğunu, devam ettiğini ve en ufak bir yanlış harekette bunun da dışarı sızdırıldığını, sızdırılmaktan keyif alındığını, orada böyle aportta bekleyen bir eski gruba ait bir e, yapı olduğunu görmemek için kör olmak lazım. Dolayısıyla hani bu, bu tartışmalar zaman zaman bence su yüzüne çıkacak. Ne zaman biraz daha su yüzüne çıkacak? İşte az önce konuştuğumuz şekilde Merkez Bankası derse ki ben e, güvenemiyorum e, dinamiklere. Gerçekten yüzde kırk beşi bu sene indirmeden uzun süre tutmaya karar verdim. En azından sene sonuna kadar. İşte o zaman reel ekonomide kim hangi kampa gidecek? Şirketler, işte daha önce Erdoğan'a yakın olanlar, Kavcıoğlu'na, işte Erişah hocalara yakın olanlar, bütün bunlar kimlere gidip şikayetlerini verecekler, nasıl bir baskı kurulacak, bunları göreceğiz. Yani bebekti, bakım da onlar üzerinden olmayabilir ama içeride bir grup var ki e, bence Merkez Bankası'nın yeni bu ekibine istediği hızla yol aldırmıyor. E, dolayısıyla bunu da görmek lazım. E, yani Gaye Hanım'ın çok olası bir şekilde yaptığı yönetimsel hataları bu şekilde e, fırsata çeviren e, kendi içinde bir grup orada var. Biz de bunu son olaylarla görmüş olduk.
Peki sizi yakalamışken şunu da sormak istiyorum. Dün e, tabii ki Merkez Bankası'nın e, politika faiz deyince, para politikası deyince enflasyonu da konuşmamız gerekiyor. Enflasyon beklentilerini de konuşmamız gerekiyor. Dün TÜİK e, bir metin yayınladı sosyal medyada ve orada e, yıllık enflasyonun altmış dört seviyesinde olduğunu ancak tüketicilerin tahmininin yüzde doksan altı olduğunu vurguluyor.
Hı hı.
Bununla beraber özellikle sosyal medyadaki tartışmalara atıf yaparak e, Avrupa'da Euro bölgesinde bunun çok daha yüksek olduğunu, bizim altmış dört ile doksan altı arasındaki e, bir fark varken Avrupa'da beş altı katlık bir fark olduğunu vurguluyor. yüzde altmış dört olduğu ortamda tüketici tahmini yüzde doksan altı. Diğer taraftan işte mevduat faizlerini konuşuyoruz. Piyasalardaki farklı e, parametreleri konuşuyoruz. Bu size ne gösteriyor, ne mesaj veriyor? Avrupa Euro bölgesindeki beş altı katlık fark olduğu değerlendirmesi e, biraz yanıltıcı değil mi?
Hı. Tabii, tabii. Yani, hani, istatistiksel olarak istatistik kurumunun, eee, zaten yazıldı çizildi de, eee, sosyal medyada da. Hani, karşılaştırma yaparken bu hatayı bu şekilde yapmaması lazım. Herhâlde acele yazılmış, biraz el ayak dolanmış bir metin. Çünkü daha önceki açıklamasında da hissedilen enflasyonun yüzde yüz yirmi dokuzlar olduğundan bahsediyordu. Şimdi bu tüketicinin tahmini doksan altıya inmiş diyor. Eee, elbette herkesin alışveriş sepeti, eee, değişir. Alışveriş sepeti dediğimiz enflasyon bir Türkiye genelinde bir, eee, fiyatlar toplanarak hesaplanıyor, bir yerden ortalama bir şekilde alınıyor. Ama eğer benim gelirim, eee, mesela asgari ücret, eee, civarında ise benim ağırlıklı tüketimim işte kira, eee, ısınma, gıda oluyor. Muhtemelen benim hissettiğim enflasyon bu kalemler daha yüksek olduğu için daha yüksek oluyor. Ama ortalamada biraz daha düşük olabiliyor. Bunu tartışabiliriz, bunu konuşabiliriz. Onu da katlar üzerinden değil, dediğiniz gibi yüzdesel farklılıklar üzerinden konuşmalıyız. Ama bundan daha vahimi, hani bence keşke bu açıklama yapmasaydı. Eee, kendisi bütün bu tartışmaların odağındayken Mehmet Şimşek'ten önceki dönemde de özellikle, özellikle işte, eee, sene sonu ücret ayarlamaları resmi enflasyona göre yapılırken, kira artışları yüzde yirmi beşle sınırlanmış bir Türkiye'de yaşarken biz, eee, kendisinin ürünlerin fiyatlarını topladığı sepeti açıklamıyor olması, daha önce açıkladığı bu ürün sepetinden en azından bizim ekonomistler olarak kalem kalem bakıp gerçekçi mi değil mi, bakın dediği doğrudur, hani hissedilen odur budur demeden önce şeffaflık konusunda, e, hiçbir adım atmamış olması bence TÜİK'in zaten baştan, e, bu tartışmalarda kaybetmesi neden oluyor. E, çünkü bir şeffaf bir zemin yok. Öyle diyor, böyle diyor. Nerede kardeşim bu fiyatlar? Sen nereden topluyorsun? Piyasada kaç? İşte Kars'ta kaç, Ankara'da kaç, Antalya'da kaç, İzmir'de kaç, İstanbul'da kaç, bakalım ortalama bulalım. Sen bunu nasıl hesapladın, nasıl yüzde altmış dört buldun, nasıl işte ENAG yüzde yüz otuzlar, yüz elliler buldu zamanında, onunla bunun farkı nedir diye tartışalım. E, o tartışmaya kapalı, e, TÜİK. Dolayısıyla, e, diyecek çok da fazla bir şey yok herhalde.
Son olarak bugün P P K'ya ayırdığımız için çok fazla yurt dışı raporlara e, girmiyoruz. Önümüzdeki hafta daha e, birikmiş de olur. Daha detaylı olarak konuşuruz ama ilgimi çeken bir Wells Fargo raporu vardı ve do- Dolar T L tahminini oldukça düşük bir e, seviyede gösteriyordu.
Yani
Siz incelediniz mi, gördünüz mü? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Tabii bunu sorarken şunu da sormak istiyorum. İzleyicilerimiz sıklıkla bize yorum yazıyorlar ve diyorlar ki siz bu yabancı kuruluşların raporlarını niye konuşuyorsunuz? Ciddiye alıyor musunuz? Ee, man- biraz manipülatif değil mi? Niye konuşuyoruz onu da sorayım size.
niye konuşuyoruz? Çünkü Türkiye'de bir, e, yerli yatırımcı ve yabancı yatırımcı gerçeği var. Yabancı yatırımcı, e, eğer Türkiye hakkında pozitif görüş bildirirse buraya hem tahvil piyasasına hem hisse senedi piyasasına yatırım aktığını görüyoruz. Bunların doğru olması gerekiyor. E, bunların mümkün olduğunca gerçeğe yakın olması gerekiyor. Son yıllarda yabancı yatırımcıların Türkiye'yi terk etmesi, son yıllar dediğim işte aslında iki bin on sekiz N A S öncesi deneysel politikalar ve başkanlık sistemine geçiş hukukun ayakları altına alınmaya başladığı süreçten de bahsediyorum. Bütün bunlarla birlikte yabancı yatırımcının bir kaçışı vardı ve hani Türkiye ekonomisinin geldiği hali, piyasaların işte sadece hisse senedinin geldiği, piyasasının geldiği spekülatif hali bile bu halka arzlar dalgasında gördük. Dolayısıyla yabancı yatırımcının, e, buraya gelmesi önemli ve değerli. Bu istenen bir durum. E, başı sıcak para olarak gelse de e, arkasından da dünyaya ne anlattıkları Türkiye hakkında, beklentilerin ne olduğu tabii ki önemli. Dolayısıyla hani aşırı kötümser raporlar da olabiliyor zaman zaman. Wells Fargo gibi, e, biraz ayakları ya da hiç ayakları yere basmayan tahminler içeren raporlar da olabiliyor. Bunun ortasını bulmak gerekli, önemli. E, buradaki tahminlerde, şimdi ben raporu okudum aslında dünya ekonomisinden görüyor. Çok Türkiye üzerine değinmemiş ama hani öyle bir, e, durum var ki hani gözümü kapattığım zaman daha önce yaptığım böyle yabancı yatırımcı ziyaretlerinde gözümün önüne geliyor böyle yirmili yaşlardaki genç arkadaşlar yeni mezun işte raporlar <laughs> yazıyorlar ülkeler hakkında. Faiz çıkarsa işte, e, mali sıkılık adı üstünde var. Var ise, e, mutlaka işte o ülkenin kuru değer kazanır, enflasyon düşer, şöyle böyle olur. Böyle sanki her şey Türkiye'de lineer gidermiş gibi raporlar yazılıyor. Zaman içinde bu arkadaşlar Türkiye tecrübeleri oluyor, elleri yanıyor, e, para kaybediyorlar ve biraz daha gerçekçi yaklaşmayı öğreniyorlar. Sanıyorum bu raporda öyle bir, e, kurban olmuş. E, analist herhalde hatası diye düşünüyorum. Çünkü otuz bir, e, bir çeyrek sonunda dolar T L kuru sene sonunda yirmi sekiz buçuğa kadar iniyor. Yani inanılmaz bir T L'de değer artışı, e, oluyor dolara karşı. Halbuki, e, bizim, e, hükümetin verdiği mesaj bile nedir? E, enflasyon zaten, e, ne karşı reel olarak kazanacak ama çok da fazla reel değer kazandırmayacağız, e, mesajı var. Dolayısıyla bunun olması ihtimali bence çok düşük. yüzde kırk beş enflasyon beklentisi var. E, sene sonunda şu an işte otuz bire dayanmış, otuzlar civarında olan dolar T L sene sonunda kaç diyor? İşte yirmi sekiz buçukta olacak, yirmi dokuz buçukta olacak. Bu sene sonunda yirmi sekiz buçuk iki bin yirmi beşin ilk yarısında olacak. Yani bana çok gerçekçi gözükmedi. Ee, sanki hayat hep böyle çok düz ve normal gidermiş gibi, e, konu, yazılmış bir rapor. Hani Türkiye'deki politikacıların ekonomi politikaları ilgili manevralarının biraz tecrübesi olsa bu yazılmazdı. Ee, o yüzden çok ciddiye almadım ben raporu. Gülümsedim. Birçok ekonomistin herhalde sizin de, e, yaptığınız gibi.
Evet. İsterseniz Güldem Hanım burada bu haftalık noktayı koyalım. Önümüzdeki hafta daha detaylı olarak farklı makaleleri, raporları konuşmaya devam ederiz. Bu programı Para Politikası Kurulu'na ayırmış olalım. Çok teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Dinleyen, seyreden herkese de haftaya görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.